Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G oynuyoruz. P U B G biliyorsunuz çoğu kişi tarafından bilinen bir oyun. Hemen başlayalım. Durun bir dakika. Arkadaşlık isteği var. Yok sayalım buna. Tamamdır. Arkadaşlar bence önce rütbeliden başlayalım. Duo'ya başlamadan önce biraz rütbeli oynamıştım. Livik. Arkadaşlar bu arada şu an neydeyim ona bir bakalım. Gümüş Gümüş dörtteyim sanırım. Roman rakamlarını pek bilmediğim için. Bir dakika. Şu profil fotoğrafına sanırım bir şey geldi. Aa, yeni profil fotoğrafı gelmiş arkadaşlar. Seçelim bunu. Arkadaşlar bu arada altı leş yaptığım zamanlar var. Tek oynayışta. Yani toplam bir on beşi, toplam on on beş oluyordur büyük ihtimalle. Toplamı. Da neyse arkadaşlar eşleştirmeye girdik de şarjım az ya. Neyse bence birkaç dakika çekmekten zarar gelmez. Başlıyoruz. Bence başlayamıyoruz. Heh, başlıyoruz. Başkalarına saldırmak burada benim favorim arkadaşlar ya. Ya ya. Bu düşman, buna saldırabilirim bakın. Arkadaşlar bu arada başka, yani Brawl Stars'tan mı P U B G'den devam mı edeyim? Daha doğrusu arkadaşlar ben size şöyle sorayım. Brawl Stars'tan mı video gelsin? P U B G'den mi devam edeyim? Yoksa P K X D tarzı oyunlar mı oynayayım? Yorumlara yazın. Roblox'u zaten seçeneklerde seçeneklere koymazdım bile. Açık olsaydı direkt. Aha, nereye iniyoruz? Arkadaşlar bu arada şurada Kızıl Kale var. Durun gösteremiyorum ki ya. Nasıl göstereyim? Bakın şurada gözüküyor haritada.
Burada arkadaşlar görüyorsunuz. Şu an gözüken şu kırmızı logoda. Da durun, dur başladı. Allah. Bunu çek, şunu şöyle indir. Tamam. Başlıyoruz arkadaşlar. Dur şu, şurada ev yok. Bu tarafa gideceğiz. Şöyle biraz kayayım. Ya kaymıyor bu turda. Rütbeli de kaymıyor da. Düşman. Düşman, düşman, düşman. Hayır. Ya silahım yoktu ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Silahım yoktu arkadaşlar ya. Gidiyorum Çağrı Kulesi'ne doğru şu an. Çağrı Kulesi'ne gittiği yok bunun. Bakalım en yakın Çağrı Kulesi nerede? Gidiyor sanırım. Evet gidiyor. Yaşasın arkadaşlar. Biri tarafından kurtarılıyoruz. O da ilk defa yani. Bekliyoruz arkadaşlar. Ha, şu an varmak üzere. Hatta ben dönüşüp yanında gitsem mi ki? Aha. Kurtarıyor. Yeah! Ben direkt ineceğim arkadaşlar ya. Paraşütlü çok yavaş iniyor. Burada zaten kendi açtı. Bir çağrı gönderelim bence. Çağrı kulesi ne tarafta? Durun. Çağrı kulesine bakalım şuradan. Şu tarafta var bir tane. Şu tarafta var. Şuna gidelim. Arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim. Şu dört numaranın olduğu yerde bir tane var. Ha, göndermiş o. Tamam göndermişler. De arkadaşlar bana çağrı atan kişinin canı çok az. Da biraz eşya almamız lazım. Ha, burada biri öldürülmüş. Ye silah. Ama mermisi yok.
iki x dürbün. Durun. Şunu değiştirelim. Bunu alalım. İyidir. Arkadaşlar ben tüfek gibi silahları sevmiyorum ya. Allah! Nereden sıkıyorsunuz? Allah! Nereden sıkıyor bunlar? Kurtarın! Kurtarın beni. Ya nereden vurdular ki ya? Canlanma hakkım da kalmadı zaten. Bu tura veda ediyoruz arkadaşlar. Sadece ve sadece on skorum gerçekten. Lobi. Rütbesiz açacağım arkadaşlar ya. En azından rütbem düşmesin. Rütbesizden oynayacağım. Zaten oyunu yüklediğimden beri genelde rütbesiz oynuyorum. Heh, Livik. En sevdiğim harita da Livik bu arada. Kayıt kaç dakika olmuş? sekiz. Şarjım kaç olmuş? on iki. Video on dakika olmadan bitirmeyeceğim ya. Başlıyor. Başlayamıyor. Başlıyor. Tamam anladık, mod hakkında bunlar var. Dur ne diyor? Yükseltme sandığını kullanarak silahların iki hava yardımı silahlarını üç seviyeye kadar yükseltebilirsin. Yükseltme sandığını kullanma. En uzağa giden benim şu an arkadaşlar. Şuraya bir girelim. Belki eşya falan buluruz.
Ya bu ne biçim bir tip be herkes. Ayıp ayıp giyinip gelmiş. Bir tek ben düzgün giydim herhalde burada. Ya da bende kıyafetler gözükmüyor. Ama sanırım bende gözükmüyor. Ya bir kere bana denk gelmedi şu takip etme şeyi ya. Şuraya atlamamız gerekiyor sanırım. Şuradaki işaretli yere. Atlıyoruz. Da ben neden bu kadar gerideyim? Onlar yirmi metre ilerimde ya. Yok. beş metre ilerimdeler. Çok da uzakta değilmiş. Ya bura kötü yer biraz ya. Burada çok savaşçı beliriyor genelde. Da şurada bir sandık var. O sandığı alacağım. Bomba var. Gideyim ben şu bombayı bir alayım. Ya sandığı ben alacağım. Ya yeah, ben aldım arkadaşlar çoğu şeyi. Arkadaşlar şu an benim savaşçım şu an neden böyle de? Karşıda kim vuruyor ya? Kim vuruyor, nereden vuruyor bir de? Bu ne? Kompozit başlık. İyidir bunlar arkadaşlar, alalım. Abo arkadaşlar bayağı bir şey çıkıyor. Alacak bayağı bir şey çıktı yalnız. Alamıyorum bile. Çantada yer kalmadı. Çantam nerede ki? Gözükmüyor bile. Yedilik mermileri almadınız değil mi? yedi altmış ikiliyi. Şunları da alalım. Alamıyorum. Durun, bunlara ihtiyacımız yok. dokuz M M'ler nerede? dokuzları at. Dün bırak. Tamam, dokuzları bıraktık arkadaşlar. Şu tarafta düşman var. Bu tarafa doğru baskına mı gitsek gibi? Neyse okey, onu başka biri öldürsün. Sırt çantası. beş dükkan jetonu toplamışız bu arada. Ne ara olduysa arkadaşlar. Da bayağı mermi sınırım oldu da. Ya niye tüfek var ya? Ben tüfek sevmiyorum işte. Vektör vektör. Vektör iyidir.
Vektör iyi arkadaşlar bu arada. Heh, dur. Şimdi çıkabiliriz. Kendimizi zaten fullledik. Arkadaşlar çanta bile doldu artık. Bir dakika ya. Ben bu paraşütümün desenini değiştirmek istiyorum. Da arkadaşlar şunların yanında neden ek I yazıyor isimlerinin yanında? Bilenler varsa yorumlara yazsın. Yakında düşük bir uyarısı yiyeceğim. Video on iki dakika olmuş. Yakında bitirebiliriz bence. Of. beş paraya ne alınabiliyor ki? Dur, dürbün, dürbün yok mu burada? Var ama alamıyorum. Bir üç yani dürbünler arkadaşlar bildiğiniz şöyle diyeyim size on on yirmi gidiyor öyle. on on yirmi falan filan. Yani almak için iyice iyice dükkan jetonu bulmamız lazım. Şura kırmızı alan, bakalım nereymiş. Onlar orada kendilerine araba bulmuş arkadaşlar. Arabayı alın beni. Bak ya, kendilerine araba bulmuşlar gidiyorlar. Yetiştim. Arkadaşlar ben şunun arabasına bineceğim. Arkadaşlar sanırım birazdan gitmemiz gerekecek. Ha, bir yerden saldırıyorlar. Şuradan saldırıyorlar. Gördüm. Gördüm onları, iki kişiler. Benim öldürmüş olmam lazımdı birini. Leşi bazı, bazı diğer kişilere gidiyor arkadaşlar. Bak ben öldürüyorum, leşi diğerlerine gidiyor. Arkadaşlar bu arada bu çok tehlikeli. Siz gerçek hayatta sakın yapmayın. Arabadan sarkıyorum, bir de silah tutuyorum. Allah, düşük bir yarısı yedik. Neyse bu kısmı keserim. Ama belki kesmem. Şurada ne gidiyor ya, köpek mi o? Bura patlamalı yer, niye girdin? Patlamalı yerde bura. Bura sıkıntılı yer ya. Şurada var biri. Ne yapıyorsun? Oyun alanının dışına çıkacak. Çıktı arabadan.
Araba hasar yedi. Araba hasar yedi. Ben kaçıyorum. Olamaz. Araba hasar yedi. Gidemiyorum. Hayır hayır öleceğim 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 öleceğim. Kurtarın beni. Beni kurtarsana üç numara. Ya gel beni kurtar işte. Hasar yemiyorumdur inşallah. Pıs, gel buraya. Sonunda geldi. Şu kırmızı olan şey ne işe yarıyor acaba? Yiyelim bakalım bir. Daha doğrusu içelim. Fulluyor mu yoksa? Fullemiyor ya. Gene iyi dolduruyor ama. Yani normal yeşilden daha iyi dolduruyor bence. Şuraya bir bakalım neler var. Alabileceğim bayağı bir şey var. Oo, bayağı bir şey aldım. Çünkü doğru düzgün bir şeyim yokmuş. Arabamız da patlamış burada. Neyse şimdi hasar yemeyelim, gidelim de. Sonra hasar yiyeceğiz, öleceğiz falan. Ya da hala mı beşi ya? Aha, dürbünü böyle beleşe alırlar. Oo, bunun dürbün çok iyi, tamam. Ben bunu her yeri görürüm. Sıktık yanlış. Vallahi yerimizi belli ettik. Küçük ya, boyum kadar camdan oyunda nasıl çıkabiliyorum? Acil çıkmamız lazım buradan arkadaşlar. Şuradan paraşütle biri iniyor. Ya bura düşmanlı yer. Bir sürü düşman var burada. Arkadaşım bizi nasıl bir yere getirdin ya? Herkes ayrı bir yere gitmiş arkadaşlar. iki ve bir numara sanırım aynı yerlerde. Yo. üç ayrı bir yerde, bir ayrı bir yerde, iki ayrı bir yerde, dört ayrı bir yerde. dört dediğim benim bu arada. Yandaki isim yerinden de görebiliyoruz. iki mermi mi? Yenileyelim. Arkadaşlar zırha bakın ya, zıbın gibi. Allah. Nereden yiyoruz? Şuradan.
Şuradan yiyoruz bu arada da. Sıkıştım. Oyun delirdi arkadaşlar. Arkadaşlar beni duyan var mı? Oyun delirdi. Aa, elma. Yiyelim bari. Arkadaşlar bir de Brawl Stars'taki Brawl, Brawl Pass Plus alanların şekline benziyor da. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ta bedava Brawl Pass almış gibi gözükmek istiyorsanız bu videoya sırf az like, yani sırf zor olmasın diye hem de kanala göre az like geleceğini düşündüğüm için ya da biraz fazlalaştırsam mı ki? Hadi otuz arkadaşlar. Eğer otuz like gelirse göstereceğim. Bedavadan Brawl Pass almış gibi gözükeceksiniz. Ama onun için başka bir uygulama gözükmeniz yani başka bir uygulama eklemeniz gerekiyor. Ya da yok, göstermeyeceğim arkadaşlar ya. Vazgeç. Ya almışlar her şeyi ya. Doğru düzgün bir drone yok. Ha dur, var. Arabana beni al. Arabana al beni. Onları niye alıyorsun acaba? Beni alsana, ben senin yanına gelmeye çalışıyorum. Beni de al. Ya beni buradan bırakacaksın gerçekten. Ben kendi başıma nasıl geleyim oraya? Puh ya. Arkadaşlar oyun alanı daralıyor. Yavaş yavaş oyun alanının dışına çıkıyoruz sanırım. Arkadaşlar bu tur bitince de acaba bir tur eğlence parkında mı oynasam? Ay yok, video bayağı olmuş. Allah! Arkadaşlar! Tamam, durdu. Ay daha devam ediyor ayol. Daha doğrusu devam ediyor arkadaşlar. Daha daralıyor oyun alanı. Beni alın. Alın beni. Ya sadece onları niye alıyorsun? Beni al. Son anda bindim.
Şöyle sarkalım biz de. Oyun alanının dışına çıkma sakın. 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 Çıkma oyun alanının dışına. Çıkma. Tamam, kaçıyoruz oyun alanından. Çok iyi bir şey bu arada arkadaşlar. Oyun alanından kaçıyoruz. Zor bir arkadaşlar. Ay arkadaşlar şu halime bakar mısınız ya? Koltukta ayağa kalkmışım, bir de camsız arabadan sarkıyorum. Hayır, çıkma oraya. Çıkma. Gitme. Gitme oraya. Hayır. Ya çık şuradan. Ya. Çabuk çabuk çabuk. Yeah, birinciyiz arkadaşlar. Ben mi açıyorum? Yok, ben değil. Dansı da yapalım şurada. Ben heykelin yanında yapacağım. Durun hatta bütün envanterimi falan bir boşaltayım. Arkadaşlar şu dansa bir bakın ya. Şöyle çekelim. Çıkıt. Tamam. Arkadaşlar bu arada bu çok iyi oldu. Allah! Arkadaşlar bu turdan çıkıp videomuzu da bitirebiliriz. Bu video sanırım yarın yüklenecek ama. Yeni öğreniyorum. Bisikletler ses çıkarmazmış. Vallahi yeni öğreniyorum bu arada arkadaşlar. Oo, on altı seviye. Şu an biz sanırım rütbeli de oynasak bayağı bir rütbe almıştık. Yani bayağı bir rütbe kazanmıştık diyelim. Ve videomuzun da burada sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bu videoda sizlerle birlikte P U B G oynadık. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.